Sabah uyandım şey gü, gü, güncel haberlere bakıyorum şey elenin haberini öğrendim ve bayağı bir yani çok ne bileyim çok üzüldü beni o olay. Hani e, o, o, burada da biraz işim vardı falan geldim ya yanımda benimle şey bulunur boya bulunur mak mak yanımda. Yani şey o beni bayağı çok etkiledi. çok gencecik abi 15 yaşında bir çocuk. Pırlanta gibi o fotoğrafını falan gördüm. Yani dedim ben bunun için işler yapmalıyım abi. Ve burayı gördüm istikleri. Zaten biz genelde burada boyuyoruz. Ya burası işlek bir yer hani şey en azından kendimce abi onun adını bir, daha uzun bir süre yaşatmak istedim. Ya elimden bu geliyor. Grafiti yapmak gerekiyor geliyor. Öğrenci misin? Bütün herkes paylaşıyor falan şu an grafiti. Çok çok hoşuma gitti yani. En azından sesimi duyurabildim bir <laughs> sosyal medyada sokak sanatçılarının bu yazıyı yazdığını gördüm. Bütün samimiyetimle söylüyorum evden motorla çıkıp buraya geldim. Yani motor mazileri bıraktım. Sırf bütün polislere, burayı bilenlere adresin nerede olduğunu görmek için, bulmak için herkese sonra sonra geldim buraya.